Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. Koltuk tepsisi, on altı lira. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, yirmi beş lira fiyatı. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira. Paşabahçe cam kavanoz, on tanesi toplam yirmi lira. iki kişilik kahve fincan takımı, yirmi lira fiyatı. Hazneli ve bıçaklı sarımsak ezici, tanesi dokuz lira. Desenli baskül, altmış lira. Kafes şekilli hamur kesici, on iki lira fiyatı. Çocuk odası sepeti, on beş lira fiyatı. Hazneli süpürge, yirmi beş lira. Börek ve pide spatulası, on beş lira. on parça krema torbası, on beş lira. Kahve süsleme şablonları, tanesi doksan beş kuruş. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, yirmi lira. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Bambu tuzluk ve biberlik, yirmi lira fiyatı. Zeytin sunum tabağı, tanesi dokuz lira. Nehir on ikili çay kaşığı seti, toplam yirmi lira. Paşabahçe dört parça hazırlık seti, toplam kırk lira. Fakir kahve ve baharat öğütücü, iki yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Döküm granit rüzgar gülü kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira. Sensörlü ve termometreli alarmı dijital masa saati, seksen beş lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki adet kendinden kaşıklı ve etiketli baharatlık seti, toplam yüz on beş lira. Tefal markasına ait krep tavası, yirmi beş santim boyutlarında, yüz altmış lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, on iki lira. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, seksen lira. Paşabahçe meşrubat bardak takımı, altı adet su bardağı, altı adet meşrubat bardağı ve altı adet ayaklı bardak bulunmakta, toplam yüz yetmiş lira. Çok amaçlı koltuk yanı sehpa, yüz elli lira. on ikili kapaklı kare erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Baton kek fanusu, otuz dört lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Su geçirmez alez, altmış beş lira fiyatı. Desenli üçlü meşrubat bardağı seti, toplam yirmi beş lira. altı kişilik kahve fincan takımı, yüz yetmiş lira fiyatı. Polar lastikli tek alt pijama, X L'ye kadar beden bulunmakta, kırk lira. Altılı yuvarlak tabak seti, toplam kırk lira. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam yüz yirmi lira. Philips ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz seksen lira.
Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz on lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam kapaklı şişe sürahi, kırk lira fiyatı. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, yüz altmış lira. Altılı tatlı kasesi seti, toplam altmış lira. Kapaklı karaf, on altı lira. Granit kavurma sacı, otuz dört santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz kırk lira. Emaye mini tencere seti, toplam yüz otuz lira. Lava saç kavurma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Emsan standlı mikser, bin üç yüz watt gücünde arkadaşlar, bin yüz doksan dokuz lira. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Kalın örgü iplikleri, tanesi on üç lira. dört kapaklı ve altı raflı çok amaçlı mutfak dolabı, üç yüz seksen lira fiyatı. Tefal difüzyon tabanlı derin üçgen tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz kırk lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. beş parça sürahi seti, toplam yirmi beş lira fiyatı. Cam kapaklı sos tenceresi, on sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Şu saksıda üçlü sukulent ve kaktüs seti, toplam seksen lira. Hazneli rende, yirmi beş lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. Bambu zebra perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yüz altmış beş lira. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. Metal ayaklı saksılık, elli beş lira. Porselen demlikli çaydanlık takımı, yüz yetmiş lira fiyatı. İkili çamaşır sepeti, doksan lira. Çamaşır sepeti, otuz beş lira. Şafır otuz iki parça kahvaltı takımı, toplam dört yüz altmış lira. Patates ve soğan saklama kovası, yetmiş beş lira fiyatı. Ahşap hamur piresi, yüz on lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, altmış santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Granit tencere takımı, iki yüz on lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, yirmi lira. Dekoratif ahşap duvar saati, otuz santim boyutunda, otuz beş lira.
Bambu kesme tahtası, tanesi on beş lira. Hasır saksı sepeti, yirmi iki lira. Döküm ocak üstü tost makinesi, altmış beş lira. Masa üstü abajur, kırk lira fiyatı. yirmi dört parça yuvarlak yemek takımı, yüz seksen lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, altmış beş lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on üç lira. El örgü iplikleri, tanesi on üç lira. beş parça sürahi seti, toplam yirmi beş lira fiyatı. Beşli banyo seti, toplam seksen beş lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi dört lira. Üçlücüt sepet set, toplam otuz lira. Kazaklı sıcak su torbası, tanesi on beş lira. Singer dikiş makinesi, bin iki yüz lira fiyatı. Armut koltuk, yüz yirmi lira. on iki parça çay bardağı takımı, toplam yirmi beş lira. Un eleği, yirmi lira fiyatı. İkili pamuklu ve yıkanabilir banyo halısı, yirmi üç lira. Dekoratif duvar saati, otuz altı santim boyutunda, otuz lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Paslanmaz mini çelik termos, bir litre kapasiteli, kırk beş lira. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. Emaye üçlü tencere seti, toplam yüz on beş lira. Elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz yirmi dokuz lira. İnce el örgü yünü, tanesi on iki lira. Bölmeli kirli çamaşır sepeti, altmış lira fiyatı. Canlı çiçek kaktüs, tanesi dokuz lira. Saklama kabı seti altılı, toplam yirmi beş lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira.